Şu anda köprü başındayız. Köprübaşı müdavimlerinden. Buraların sakinleri. Safa abimiz var. Safa abimiz. Safa abi kamerada yayında. Geçen sene konuştuk ve alıştım biraz.
Evet.
Kameraya aşinalığım var kameraya. Bak bakayım oraya. Oraya bak oraya.
Biliyorum biliyorum.
Ne bakıyorsun? Konuşsana abi kamera çekimde.
Ben büyüklerim var konuşsunlar.
Hayır sen senden başlasın.
Sen konuş Mustafa ben.
Sen alışmışsın.
Abi sıra gelince ben de konuşayım.
Sen ben konuştum abi ben
Bir konuş sen.
Gel.
epey
Mus-
De ki ben
konuştum ben.
Mus- Mustafa abiye gel ya.
işte toy, toylardanım de.
Mustafa abiye gel ya. Konuşamıyoruz saf niye böyle?
Biz değildi.
Eskiden de mi böyleydi?
Bizler Cumara Mahallesi'nin memleketini terk etmeyen demirbaşlarıyız. Evet. Ömrümüzü buraya için adadık ve burada da devam ediyoruz.
Biz izleyenler.
Bi- bi- bizler dönemin dinozorlarıyız diyelim.
Gümüşhacıköy'ün e, köprübaşı dinozorları mı oluyor ha?
Ve e, bir sürü ihtilal görmüş, bir sürü başından olaylar geçmiş. Her seferinde yere tökezlemiş ama sapsağlam ayağa kalkmış Cumara Mahallesi'nin demirbaşlarıyız. Söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlarıma söz hakkı vereyim.
Evet. Hamdi hocam evet Mustafa abiden aldık konuyu.
Ben Mustafa Bey ne dediyse doğrudur.
İki tane asubay geldi. Gene kimse geldi köyden peşinden görmüyor.
Aynısını tekrarlamak istemiyorum.
Direkten kimse bıraksın
Teşekkür ederim.
Ya niye böyle kısa kesiyorsun abi?
Kısa kes.
Tamam.
Evet, abiye gel.
Hayır tamam.
Çek çek çek. Geçen çektim ben bunu.
Söyle bakalım sen kimsin kanalların İhsan?
Evet. Yanaş yanaş.
İhsan Özkınalı.
Çekmem ne?
Niye abi? Evet. Mustafa abiden sonra o tarafa, o tarafa.
Hatıra, hatıramız kalır.
Gelin böyle gelin bak.
Gel bakalım.
Gel Mustafa gel.
Siz Cumara'nın neyi oluyorsunuz? Gel buraya.
Cumara Mahallesi'nde.
Gel abi gel.
Kameraya konuş.
O niye gidiyor? Onu çek.
Cumara Mahallesi.
Onu niye gidiyor? Niye? Buraya gel buraya. Safa aldı. Safa abi aldı. Nereye gidiyor? Gel. Evet. Abi sen kendini tanıt bakayım.
Ben Mustafa Turgan Emekli Subay. Cumara Mahallesi'nin yerlilerindenim. Nazilli'de oturuyorum. Yazdan yaza Hacıköy'e gezmeye geliyorum. Hacıköy'ün havası suyu gibi de bir yerde yok. Adamı gibi de yok, havası suyu gibi de yok.
Abi sizin evde fırın vardı eskiden değil mi?
Evet.
Ne diyorlardı sizlere?
Annemin ismi Kaniye. Ekmek Kaniye.
Ekmekçi saniye mi diyorlar?
Kaniye.
Saniyat.
Kaniye.
Saniye Hatun.
Evet.
Kaniye. Kaniye.
Saniye.
Kaniye.
Evet. Sen yazlara mı geliyorsun? Buraya mı geliyorsun?
Yazdan yaza evet.
Toki'de mi duruyorsun burada mı?
Yok burada kendi evimizde.
Mahalle sakini.
Kendi evimizde işte.
Evet.
Hocam sen bunları sen mi örgütlüyorsun? Ne yapıyorsun?
Hamdi abiyle karşı karşıya.
Gidiyor.
Mustafa abiyle bu taraftan karşı karşıya. Oradan Hamdi abiyle karşı karşıya.
Aa, yani siz kapıdan çıktın mı birbirinizi görüyorsunuz.
Köşede gel gel. Birbirimizi her zaman görüyoruz.
Ha, güzel.
Mustafa abi şu anda burada değil ama Recep var vekili. Recep'in aynı şekilde devam ediyoruz dostluğumuz, kardeşliğimiz, komşuluğumuz.
Evet. Ee,
Gel Recep gel.
İlişkilerimiz aynı eskisi gibi devam. Değişen bir şey yok.
evet, Köprübaşı'nın e, deyimi yerindeyse Mustafa abimizin dediği gibi dinozorlar mı oluyor abi? Son kalmışları,
Eskiler, eski yaşlılarından
Evet, evet.
dinozorları, ihtiyarları diyelim.
artık Başka son en eski nesiller artık fazla yaşlı da kalmadı.
Yaşlılar diyelim, akil adamları diyelim.
Hiçbir dönem bizi yıl- yıldıramadı.
Evet.
Yani çöktüğümüz gördüğünüzden kalktınız.
Yıldıramaz da. Hiç, hiçbir zaman hiçbir şey bize dokunmaz.
Kalktık.
Yiğit düştüğü yerden kalkar
Küllerimizden de.
O kadar, o kadar.
Evet,
diyorlar ya abi.
Biz öyleyiz.
evet, evet.
Şükürler olsun Allah'ıma.
Evet.
Evet sizi şimdi yayınlayacak bir şey diyecek misiniz?
Bundan ibaret. Memnunuz Hacıköy'ümüzden.
Çok memnunuz.
Orada orada dinleyecek Hacı Köylü sizi.
Evet.
Mesaj verin.
Evet Hacıköy. Gelsinler. Her sene yazın gelsinler. Hacıköy'ü şenlendirsinler. Rahmetli Süleyman Çukur vardı. Havası suyu gibi de bulunmaz, adamı gibi de bulunmaz derdi.
Doğru söylüyor.
Evet. Vallahi öyle derdi. Ankara'da yaşardı. Hacıköy'ün derdi havası suyu gibi de bulunmaz, adamı gibi de bulunmaz derdi.
Derdi ya evet.
Bu, bu, bu tarihe geçmiş bir söz.
Peki Hacıköy'ün tek konağının da yanında fotoğraf çekinek mi?
Ya, ya,
Abi çekinelim abi.
Öyle yazıyor.
Evet.
ya.
Hacı